Merhabalar. Çocuklar mı yaptı bunu?
Tebrik ederim Başkan Bey.
Gider, değil mi? Asansörde mahsur kalan insanları kurtarır.
Tamam, boya. Şimdi boyuyoruz.
Benim
Evet, şimdi yine kırmızı yapıştırıyoruz. Minel'cim bunu buraya sür önce. Çocuğun sür bakalım. Evet, şimdi yapıştırıyoruz.
Oynamayı oynamak. Oyuncaklarla oynamak. Ödev, ödevlerimi yapıyor. Etkinlik yapıyor. Boyama yapıyor. Bir de dramatik marketini oynuyoruz. Bir de şey müzik aletiyle oynuyoruz. Öğretmenleri çok seviyorum. Okulumu çok seviyorum.
Öncelikle bina prefabrik olduğu için çok memnunuz. Biliyorsunuz altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremden sonra e, eski binalar gönderme konusunda çok korkuyoruz. Başta Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Tutdere'ye çok teşekkür ederim. Adıyaman halkının böyle yerlere çok ihtiyacı var.
Sayın Abdurrahman Tutdere'ye çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yerde kurdu bunu. Ee, yakınlığı olarak, kurumu olarak, öğretmenleri olarak her konuda çok güzel bir e, plan olmuş. Ben de kızımı buraya göndermekten çok memnunum.
Torunumu almaya geldim buraya. Ee, ama böyle yerlerin açılması, e, özellikle ben şu, buradan Adıyaman Belediyesi'ne e, ve emeği geçenlere, belediye başkanına teşekkür ediyorum. Gündüz bakım evleri çok değerli, çok önemli. Çocuklarımız çok daha az sayıda ve önemli, güzel bilgiler alıyor.